Merhaba arkadaşlar. Ben Mertcan ve bugün sizlerle elim görmeyin. Yeni bir video ile karşınızdayım diyeyim. Çünkü bu video İngiliz öğretmenlerim önerdi. Güzel, gerçekten kendi karakterimi oluşturuyorum. İngilizce kitabımız İngiltere'den geldi. Ve onunla ilgili gelelim bakalım. Doktor El bize görevler verecek şimdi arkadaşlar. O pislik Doktor El. Gel bakalım doktor, ben geldim. Yani şuradan falan itemlerinize bakabiliyorsunuz. Benim itemlerim bunlar. Oltam var. Bak şunu takınca çok kötü oluyorum. Bak şimdi. Buton yaptım ben. Niye olmadı? Acep. Gel buraya. Gel buraya buton. Take off, make off. Yemez. Hey hey hey. Bak kötü oldum değil mi? Ya kötü oldum diyorsan yorumlara yapın yani lütfen. Neyse. Merhaba. Doktor El.
Hello.
Ya hello deme ya. Gözünü seveyim, bana görev ver. Orada ben bunu daha önce oynadım. O yüzden fazla görev yok. Göstereyim şuradan oyunlar falan olacak şimdi çıkacak. Şurada oyunlar var burada. Rekor falan. Map. Hadi girelim. Şimdi şuraya gidelim. Dı dı dı. Oraya gidelim bir ya. Gittik. Direkt şuraya gidelim. İnşallah yeni bir görev vardır. Görevim var mı amca?
Hello.
Hello demeyin ya, gözünüzü seveyim. Hello denmesinden bıktım ben. Ah, tamam yürüyebiliriz. Canınız yüzmek mi istiyor? Aa, olmadı mı diyorsunuz? Yüzün. Na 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 na. Çıksana. Hadi çık. Bence de çık yani. Nişi dedim. Na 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 na. Hatta sana gıcık olayım. O yüzden bu tak kafaya indirdik. Buraya girmeyeceğim. Hayır, girmeyeceğim. Görevim var da lütfen. Bana görev ver.
Sorry, I'm busy now.
Arkadaşım öyle duruyor, ne görevi ya? Niye görev vermiyor bir insancıl arkadaşımız? Karakter değişeceğim ben. Ya select. Ya kostüm değişeceğim. Aman. Girelim bakalım. Kesin kötü bir şey, ben söyleyeyim.
Ay o bir şey olmuyor ya. Üf. Arkadaşım boşuna beni buraya çıkarttırmayın yani. Allah. Evet de böyle bir özellik var, zıplıyoruz falan. Aşağı inemiyoruz tabi. O yüzden oynamak için de şuraya gideceğiz. Şuradan ineceğiz. Şöyle zıplarsak ha. Merhaba, ben bunu almak istiyorum. Tamam, teşekkür ederim.
Hi there.
Haydi deme bana görev ver. Aa, diye ses çıkartın öyle. Bakalım itemlerimize bir şey çıkacak mı? Şunu çıkar, iğrenç duyuyor ya. Bu ne? Ha, bir tane görevi yaptım da ondan bahsediyor. Bu arada saçım beyaz değil ya, sarı. Benim saçım hep sarı olsun istemişim. O yüzden sarı yaptım. Neden o, tamam mı? Neyse map'e gidelim de hiç uğraşmadan. Şuraya gitmek istiyorum ben Doktor El'in mağazasına. Doktor El, Doktor El. Ne diyorsun?